I'm here tonight because I want to protest the stance. I want to protest the violence being visited upon people who promote peace and pluralism. And I'm here not just because I want to protest, I'm also here because I want to acknowledge the dead. I'm here because I want to mourn the dead. I'm here because I want to add my body, add my physical presence to those who dare to put their bodies out there in this cause, and to show, basically to give the message that where other bodies disappear because they have committed to this cause, other bodies will arise in their stead, and we will continue. We will continue the struggle.
Barış aldım, sakla avucunda. Kanatlansın ellerinde, uçur sonsuza. Kızım sana barış aldım, sakla avucunda. Kanatlansın ellerinde, uçur sonsuza.
Hepimizin yüreği yandı. Ben bu isimleri Asiye ile beraber akşam oturduk yazdık ve saatler sürdü bunları yazmak. Yani o insanların insan olduğunu ancak bu şekilde hatırlayabiliyoruz. Yani sayılar 121 çok bir şey ifade etmiyor, bir duygu getirmiyor. Ancak o insanların hikayelerini okuduğumuzda, o insanların kim olduklarını anladığımızda insan olduklarını öncelikle başka kimliklerden arınmış şekilde doğduğumuz gibi, hepimizin doğduğu gibi.
Daha bizim sokağa çıkmamızı engellemeye çalışıyorlar. Ya şunu biliyoruz ki yani bu iktidar böyle devam ederse ya biz ya fare kapanlarında yaşayacağız ya da çıkacağız sokakta haklarımızı arayacağız yani. Bundan başka bir şey yok. Korkutmaya çalışıyorlar ama biz korkmayacağız. Yani eğer <laughs> San Francisco'da dahi bize ses veriliyorsa bu zaten korkmamamız için yeterli.
Barış aldım, sakla avucunda.
Kanatlansın ellerinde, uçur sonsuza. Kızım sana barış aldım, sakla avucunda. Kanatlansın ellerinde, uçur sonsuza.